Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda final yapacak olan 4 Türk dizisinden bahsedeceğiz. Hadi bakalım ekranlara ve fanlarına veda eden bu diziler hangileriymiş, gelin bakalım. Evet arkadaşlar, ilk dizimiz Gençliğim Eyvah kadrosunda usta isimleri ve genç isimleri barındıran komedi dizimiz gerçekten iyi bir başlangıç yapmıştı. Ancak son zamanlarda zaten final için beklenen dizilerdendi. Neden beklenen isimlerden derseniz, 2020'de yeni sezonda başladığı zamanlarda iyi bir reyting alıyordu. Ancak sonradan Çukur'un ve diğer dizilerin başlamasından dolayı reytingleri biraz düştü. Ve arkadaşlar bu finali ben de bekliyordum. Neden derseniz, çünkü sürekli Ahmet, Azra ve Zola üçlüsünün aşk üçgeni üzerinde dönüp duruyordu dizi. Yeni bölüm fragmanında yani arkadaşlar final göremeseniz de ATV dizinin fişini çekmeye hazırlandı bile. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızda yine tekrardan da kadrosunda güçlü isimler bulunduran Babil dizimiz var. Babil dizisi çok iyi gidiyordu reyting olarak. Ancak koronavirüs sezonunun ardından yeniden başladıktan sonra bir düşüşe geçti ve eğer 5 reyting oranının altına düşerse ve toparlayamazsa final yapacaklar. Üçüncü sıramızda ise sevilerek izlenen Baraj dizisi var. Kendi Baraj filmimizden uyarlanan dizimiz koronavirüs döneminden sonra hayranları tarafından soğuyarak başka dizilere yönelmesine sebep olundu. Ve arkadaşlar diziye 2 haftanın içinde yani 2 bölümlük bir süreç verildi. Eğer Babil gibi o da toparlayamazsa final yapacak. Son sıramızda ise ikinci kez bir dizi projesi için bir araya gelen Can Yaman ve Özge Gürel ikilisinin komedi türündeki Bay Yanlış dizisi. Dizide yaz dizilerinden tanıdık oyuncular da vardı. Ancak yani birçok önyargı vardı. Yani ilk dizi gibi olur mu, sevilir mi? Ancak dizi çok sevilmişti ve güzelce ilerliyordu. Ancak sonradan reytinglerinde bir kayıp oldu ve dizinin 14. bölümünde final yapacağının kesin bir haberi geldi. Ancak yani finali görmeden bilemeyiz.